Cumhuriyet Halk Partisi grubu adına Sayın İlhami Özcan Aygun. Buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü de kutluyorum. Şimdi sabaha kalktık. Her zaman olduğu gibi zaten e, önceki Tarım Bakanımız e, Erzincan programı varken resmi gazete yayınlanıyor, görevden alındığını ve yine bu akşam resmi gazetede bir karar çıkıyor. Diyor ki çiftçimizin yüzde yetmiş beş tarımsal destek vereceğiz. Ya siz bu hikayeyi daha önce de anlatmıştınız bize. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Yani işlenmeyen, işlenemeyen arazilere siz destek verseniz ne olur? Ben bundan size soruyorum. Başınızı kumdan çıkarın bir an evvel. Asıl üretim yapan çiftçileri bizim desteklememiz lazım. Nasıl mı? Bakınız, her zaman söylüyorsunuz işte iki bin ikide şu vardı, bu vardı, elektrik yoktu, araba yoktu, şu yoktu, bu yoktu. Ama iki bin ikide çiftçimizin borcu siz geldiğinizde iki nokta dört milyon lirayken, milyar lirayken şimdi gelmişiz yüz yetmiş sekiz milyar liraya tarım kredi ve Ziraat Bankası olan borçlarda. Ama özel bankalarla beraber diğer bayilere baktığımız zaman iki yüz on bir milyarı geçen bir borç var. Hani AK Parti yapıyordu, güçlendiriyordu, çiftçiyi borç içinde bıraktınız. Borç batağına batırdınız. Yine bakınız, siz geldiğimden önce çiftçimizin şu andaki iki bin iki ile iki bin yirmiye baktığımız zaman tam beş yüz seksen bin tane çiftçimiz üretimi bırakmış. Yani diyor ki artık ben üretemiyorum, bittim, tükendim, icra kapıya dayanmış. Yani gelinen noktada siz çiftçiyi bitirdiniz. Onun için gelin bakın, AK Parti iktidarında tarımsal ürünlere yüz yirmi altı milyar dolar, gıda ürünlerine de yetmiş yedi milyar lirayla birlikte tam iki yüz üç milyar lira ithalata para harcamışsınız. Yani kendi çiftçinize değil, Rusya, Ukrayna çiftçisine tam iki yüz üç milyar dolar para harcamışsınız. Arkadaşlar gelin bu yanlıştan vazgeçin diyoruz. Bakınız, geçtiğimiz günlerde de hatırlarsınız şehitlerimiz vardı. Rusya'nın bombalamasıyla şehitlerimiz vardı. Rusya'ya gittik, kapıda dakikalarca Azrol'da beklettiler. Şimdi yine aynı şekilde pazar günü Cumhurbaşkanı Putin'le görüşüyor. Diyor ki sizden ricam şu gemileri salar mısınız? Ya ülkeyi düşürdüğünüz hale bakın, düşürdüğünüz hale bakın. Rica ettiriyorsunuz, üretimden çiftçiyi uzaklaştırdınız. Ele yabancıya avuç açtınız. Bundan bir an evvel dönün diyoruz. Yine bakınız, bir an evvel çiftçiye acil olarak destek verin. Şu anda üretim sezonu. Çukurova'da çiftçimiz ayçiçek ekimi yapacak. Gelin elli kuruş olan desteği bir buçuğa çıkaralım diyoruz. Çiftçimizin gübresinin yüzde ellisini verelim diyoruz. Hani çok güzel demiştiniz seçim meydanlarında.
Çıktınız, yarısı sizden, yarısı çiftçiden demiştiniz bizden. Nerede? Annesi mazotun yarısı nerede sizden? Çiftçi olduğu gibi tamamını ödüyor. Ve bu akşam gene çiftçinin mazotuna zam var. Çiftçi traktör.
Tamamlayın sözlerinizi.
Onun için bu önergeyi destekliyoruz. Üretimi destekliyoruz. Gelin bu yanlıştan vazgeçin. Elden gelen öğün olmaz. Olsa da zamanında bulunmaz. İşte aynı şekilde kalkarsın Rusya liderine dersin ki şu gemileri bir salar mısın, bir yardımcı olur musun bize? Böyle bir duruma düşmek istemiyoruz. Biz üretendik. Evet, üretendik. En büyük ihracatçıydık ama şimdi bütün tarım ürünlerini ithal eder hale geldik, ithal eder hale geldik. Kimin sayesinde? Cumhur İttifakı'nın sayesinde. Evet, sizler sayesinde herkese artık avuç açar hale geldik. Gelin bu yanlıştan vazgeçin. Çiftçimizi destekleyelim. Gübresinin yüzde ellisini verelim. Çiftçinin mazotunun yüzde ellisini verelim. Acil olarak ayçiçek sezonu primi arttıralım. Buğday, evet buğday ve arpa sezonu şu anda yazlık ekimleri için. Buğday ve arpa için de bir an evvel destekleyin diyorum. Ve gelin bir seferde kendinize değil, bu milletin efendisi.